Evet arkadaşlar, kümeler konusuyla birlikteyiz. Şimdi tanımlar bizim için çok önemli. Ne demiş atalarımız? Matematikte tanım, evde hanım demişler. İyi tanımlanmış nesne topluluğuna küme denir. Kümeler büyük harflerle gösterilir. Oluşturan nesnelerin her biri o kümenin elemanıdır ve elemanıdır sembolü ile gösterilir arkadaşlar. Şimdi A elemanıdır A ve A elemanı değildir A şeklinde okunuşlarını da bilmemiz gerekiyor. Şimdi kümelerin gösterimi ile ilgili üç farklı durumumuz var arkadaşlar. Nedir bu durumlar? bir liste yöntemi, iki ortak özellik yöntemi, üç Venn şeması. Mesela bu konuyu nereden anlatalım? Bir örnek üzerinden anlatalım. Hangi örneğimiz olsun? En güzel örnek nedir arkadaşlar? Mesela rakamlar üzerinden konumuzu anlatalım. Liste yöntemiyle göstereceğiniz zaman mesela bir A kümesi eşittir. Rakamlarımız nedir arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar bu şekilde parantez kümelerine alıyorsunuz. Bu yönteme ne diyoruz? Liste yöntemi diyoruz. İkinci yöntem nedir arkadaşlar? Ortak özellik yöntemi. Burada da arkadaşlar A kümesini şu şekilde ifade ediyoruz. Gene küme parantezi x'lerden oluşacak. İki nokta veya düz çizgi. Bunun ikisi de öyle ki anlamına gelir arkadaşlar. Ee, x rakam şeklinde verdiğiniz zaman bu kümeyi oluşturan x'lerin bir ne olduğunu söylemiş oluyorsunuz. Rakam olduğunu şöyle söylemiş oluyorsunuz. Üçüncü yöntemimiz ise arkadaşlar nedir? Venn şeması. Venn şeması da arkadaşlar kümenin elemanlarını belirli geometrik şekiller içerisinde çizerek yazmaktır. İster yuvarlağın içine çiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İster kareye çiz, ister üçgene çiz. Bunların hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Yeter ki belirli bir geometrik şeklin içine yazın elemanlarınızı. Şimdi kümelerle ilgili bilinmesi gereken bazı terimlere gelelim arkadaşlar. Nedir mesela? A bir küme olsun S A. S A neyi ifade ediyor? Bunu iyi bilmeniz gerekiyor. S A kümenin eleman sayısı. Hangi kümenin? A kümesinin eleman sayısıdır arkadaşlar. Eleman sayısıdır. Şimdi küme çeşitlerimiz var. Bunlardan birisi de nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Boş küme hiçbir elemanı olmayan kümelerdir. Bu şekilde veya bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Tövbe estağfur. Böyle bir gösterim yok arkadaşlar. Bu gösterimde bu ifade kümenin elemanı olur. Aman diyeyim, böyle bir şey yok. Boş küme bu şekilde gösterilmez arkadaşlar. Boş küme eğer eleman sayısı soruluyorsa bu da nedir? Bize sıfır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi boş kümeye bir örnek verecek olursak mesela şimdi bu veya bu değil de içine hiçbir şey yazmıyor muyuz? Yazarım kardeşim. Mesela ne yazayım? Mesela K kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki x kare küçük sıfır, x eleman n olsun. Şimdi bana hemen dediniz değil mi? Hocam hiç karesi bir sayının sıfırdan küçük olur mu? Tabii ki olmaz. Bu durumda ne diyoruz arkadaşlar? K bir boş kümedir diyoruz.
Şimdi sonlu ve sonsuz kümelere geçelim. Sonlu küme eleman sayısı sonlu olan kümelerdir. Mesela rakamlar bir sonlu kümedir. Sonsuz küme ise eleman sayısı sonsuz olan kümelerdir. Mesela doğal sayılar, tam sayılar, sıfır ile bir arasındaki rasyonel sayılar. Bunların hepsi arkadaşlar sonsuz kümelere örnektir. O zaman A kümemiz bir sonlu küme. Bu kümemiz B kümemiz yani bir sonsuz küme. C kümemiz bir sonsuz küme şeklinde arkadaşlar ifade edilebilir. Eşit kümelere gelelim arkadaşlar. Eşit kümelerde de tüm elemanları eşit olan kümelerdir. Mesela demiyor muyuz size arkadaşlar, sayma sayıları aynı zamanda pozitif doğal sayılardır dediğimiz zaman burada aslında size eşit kümelerinin en güzel örneğini vermiş oluyoruz. A eşit B şeklinde de gösterilir. Bazı arkadaşlar denk küme ile eşit kümeyi karıştırıyor. Arkadaşlar denk kümede sadece eleman sayılarının eşit olması yeterlidir. Bu durumda A denk B ile gösterilir. Mesela A kümemiz A, B, C olsun. B kümemiz bir, iki, üç olsun. Bu durumda ben A denktir B diyebilirim. Şimdi örneğimize gelecek olursak arkadaşlar iki tane bize ortak özellik yöntemiyle küme vermiş. Bu durumda mesela K kümesi nedir arkadaşlar? sıfır ile altı arasında tabii ki buraya ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar? X eleman ne yazmamız gerekiyor? sıfır ile altı arasındaki arkadaşlar neyi alalım? Doğal sayıları alalım. Nedir bunlar? sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Ee, Y'lerden oluşacak. Öyle ki Y küçük on dokuz ve Y asal olacak. Bu durumda on dokuzdan küçük asal sayılar nedir? iki, üç, beş, yedi, aman dokuz yok dikkat et. on bir, on üç ve on yedi. Şimdi S K yani K kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? altı. S M üç, altı, yedi. O zaman K denk değildir M şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Gene tanımlar üzerinden gidiyoruz. Ayrık küme ortak elemanı olmayan kümelere ayrık kümeler denir. Şimdi A kümesi mesela asal rakamlar olsun. Asal rakamlar nedir arkadaşlar? iki, üç, beş ve yedidir. B kümesi ise iki basamaklı doğal sayılar. Oo, bu bayağı var. on, on bir. Tabii ki teker teker yazmayacağız. Nereye kadar kardeşim? doksan dokuza kadar. Hiçbir ortak elemanı var mı? Yok. O zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? A ve B ayrıktır diyeceğiz. Devam edelim.
Güzel bir isimden devam ediyoruz. Atatürk kelimesindeki harflerden oluşan küme kaç elemanlıdır? Burada tamamen bilgiyi ön plana çıkartmak için sorduğumuz bir soru. Mesela küme şeklinde yazarsak A harfimiz var, T harfimiz var, tekrar A var ama neydi arkadaşlar? Bir eleman bir kümeye birden çok yazılamaz. Kümeye birden çok neymiş arkadaşlar? Yazılamazmış. Bu durumda ata Türk derken yazacağımız kelimeler, harfler sadece bunlardan oluşacak arkadaşlar. Örneğimizde devam ediyoruz. Ne demiş arkadaşlar? A kümesini vermiş, B kümesini vermiş. B'nin eleman sayısını soruyor. A'ya dikkat ederseniz bir mutlak değer sorusu aslında. A kümesi mutlak x küçük y koşulunu sağlıyorsa bu durumda ben şunu söyleyebilir miyim? Eksi yedi küçük, x küçük yedi. Tam sayı dediği için nedir arkadaşlar bunlar? Eksi altı, eksi beş, bla bla bla, sıfır, bir, iki, bla bla bla, beş, altıdır. Doğru mu? Y kümesi de arkadaşlar ne diyor? X çarpı Y on iki. X, Y eleman A olacak. E, X, Y eleman olacaksa X o zaman tam sayı olacak. E, çarpımları on iki olan sayılar nedir arkadaşlar? Bir düşünelim. İlk önce yazalım. bir, on iki, iki, altı, üç, dört, dört, üç, altı, iki, on iki, bir şeklindedir. Ama şimdi X elemanı A olacaksa ben bu durumda neyi seçemem arkadaşlar? X'e on iki veremem. Öğrenci hemen diyor ki hocam o zaman Y'ye de on iki verelim. Hayır, öyle bir şey yok. Bu durumda X bir olduğu için bu olur arkadaşlar. Bu durumda X'in burada alabileceği değerler nelerdir arkadaşlar? Bunlardır. Fakat unutmayın arkadaşlar, X ne demiş? Tam sayı demiş. Yani negatif de olabilir. Eksi bire eksi on iki, eksi ikiye eksi altı, eksi üçe eksi dört, eksi dörde eksi üç, eksi altıya eksi iki, eksi on ikiye eksi bir. Fakat burada x ne olamaz? Eksi on iki de olamaz. Dolayısıyla arkadaşlar x'in alabileceği kaç farklı değer var? bir, iki, üç, dört, beş. beş değer de burada. X arkadaşlar on tane değer alır. Yani A'nın eleman sayısı ondur. Buna bağlı olarak x, y ikilileri de her biri bir eleman alacağı için x değerine karşılık, yani B'nin eleman sayısı da burada nedir arkadaşlar? on şeklinde ifade edilebilir. Bu da gene güzel bir sorudur arkadaşlar. Evet, güzel bir soruyla gene karşınızdayız. Kümeleri verilmiş arkadaşlar. Burada aslında sizden istediğimiz şudur. Notasyon nedir? Notasyonu iyi bilmeniz gerekiyor. Elemanıdır dediği zaman nasıl olacak? Ee, Buna hakimseniz eğer konuyu anlamışsınızdır ama konuyu çok iyi bildiğini düşünür, notasyonu bilmezseniz çok kolay soruları yapamayabilirsiniz arkadaşlar. A kümesine bakalım şimdi. iki, üç, dört, beş, altı. B kümesi de bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangilerinin doğru veya yanlış olduğunu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar iki elemanıdır B demiş. Şimdi bakıyorum. iki elemanı var mı? Evet hocam var dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar yoktur. Neden yoktur? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şudur arkadaşlar. Biz olayı fotoğraf gibi düşüneceğiz. Tamam mı? Nasıl fotoğraf gibi düşüneceğiz? Mesela burada B'nin elemanı olan ifade iki üçtür. Ondan dolayı sadece iki elemanıdır B demeniz için sadece böyle bir elemanın ikide bulunması lazım. Bu da ikide yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla ilk ifademiz yanlıştır. B'nin eleman sayısı dörttür demiş. Arkadaşlar aynen şu şekilde düşünüyoruz. Mesela burada B'nin bir elemanı bu. Bir elemanı bu. Bir elemanı bu. Bir elemanı bu. Bir elemanı budur arkadaşlar. Bu durumda üç, beş tane elemanı vardır arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Bu da yanlış diyebiliriz. A eşit B'dir diyor. Tövbe estağfur. Bunu zaten direkt ne yapmanız gerekiyor? Yanlış demeniz gerekiyor. Çünkü iki A'nın elemanıdır mesela. B'nin elemanı değildir. A denk B'dir. Burada neye bakacaksınız? Bu ne demek? S A eşit S B demektir. Dolayısıyla A'nın eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş. B'nin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. A ve B kümeleri ayrıktır. Bu ne demekti arkadaşlar ayrık? Hiçbir ortak elemanı olmayacak. E bakıyorum şöyle dördü görüyor muyuz arkadaşlar? dört eleman A ve dört eleman B'dir. Doğru mu? E bu durumda bu da arkadaşlar nedir? Yanlıştır diyebiliriz. Şimdi iki bin on altı L Y S'de sorulan çok güzel bir soruyla arkadaşlar karşınızdayız. Şimdi sorumuzu çözelim. A kümesi n çarpı eksi bir üzeri n'lerden oluşacak. Burada n'nin aldığı değerler nedir arkadaşlar? bir, iki, k'ya kadardır. K buradaki en büyük sayı oluyor tabii ki. Kümesinin en büyük elemanı ile tabii ki arkadaşlar k'yı ne alacağız burada? Eleman z alacağız arkadaşlar. Şimdi e, en büyük elemanı ile en küçük eleman arasındaki fark yirmi beş ise A kümesinin kaç elemanı pozitiftir? Şimdi ilk önce bir kümemizi tanımlayalım. Nereden gideceğiz kümeyi tanımlamak için? Bize verilen bilgiyi kullanmaya çalışacağız. O zaman şöyle yapalım. N çarpı eksi bir üzeri n. Şimdi n'ye bir verdiğin zaman ifade ne oluyor arkadaşlar? bir çarpı eksi bir üzeri birden eksi bir oluyor. N'ye iki verdiğin zaman iki çarpı eksi bir üzeri ikiden iki oluyor. N'ye üç verdiğin zaman üç çarpı eksi bir üzeri üçten eksi üç oluyor. Bu şekilde gidiyor. Fakat farkındaysanız bir eksi bir artı bir eksi bir artı şeklinde ilerleyiş var.
Şimdi bu durumda biz şöyle bir ifade oluşturalım. N çarpı n eksi bir üzerin, e, özür dilerim. Pardon. N çarpı eksi bir üzeri n'de ifadenin alabileceği değerler hem büyümesi hem küçülmesi kime bağlı? K'ya bağlı. K sayısı burada arkadaşlar en büyük değerini aldığında ifade ya en büyüktür ya en küçüktür. Ondan önceki değer yani K eksi bir değerinde de ifade ya en büyüktür ya en küçüktür. Bu kime bağlıdır arkadaşlar? K'nın tek veya çift olmasına. O zaman biz n yerine K yazarsak arkadaşlar K çarpı eksi bir üzeri K. Şimdi K tek ise burası ne olacak? Eksi K. K çift ise burası ne olacak arkadaşlar? Artı K. Ondan önceki değerimiz nedir arkadaşlar? K eksi bir çarpı eksi bir üzeri K. Şimdi K tekse burası ne oluyor arkadaşlar? Çift mi oluyor? Çift olduğundan dolayı burası da çift oluyor. Çift kuvvet eksi biri yok eder. Dolayısıyla burası ne olacak arkadaşlar? K eksi bir olacak. Aynı şekilde arkadaşlar K çift ise burası ne oluyor? Tek oluyor. Tek olduğu için eksi bir çarpan olarak geçiyor. Buradan da bir eksi K olarak gelecek. İkisi arasındaki fark yani mesela K eksi bir eksi K eksi eksi geleceği için artı K olacak. Yani iki K eksi bir buradan ne oluyor arkadaşlar? yirmi beş. K buradan on üç değerini alıyor. Buraya baktığımız zaman K eksi bir eksi K'dan eksi eksi artı olacak. iki K eksi bir yirmi beş. K gene buradan ne gelecek? on üç. O zaman K'nın tek veya çift olması burada çok da önemli değilmiş. Bunu görüyoruz. Şimdi K on üç ise şimdi ne dedik? Ee, N çarpı eksi bir üzeri N. K bir, iki, üç nereye kadar değer arkadaşlar alacak? on üçe kadar değer alacak. Şimdi çift kuvvetlerde pozitif olduğundan dolayı hangi kuvvetleri alacağız arkadaşlar biz? iki, dört nereye kadar? on ikiye kadar değerleri alacağız. Burada kaç tane değerimiz var arkadaşlar? altı tane değerimiz var. Bir kümenin tüm elemanlarının toplamına o kümenin ağırlığı denir. Buna göre K kümesi yani x doksan dokuzdan küçük dördün katı olan doğal sayılar olacak. Kümenin ağırlığını bulunuz demiş. O zaman K kümesini bir belirleyelim. Nedir arkadaşlar? Doğal sayılar nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. sıfır, dört, sekiz, on iki. Nereye kadar gidecek? doksan dokuzdan küçük dördün katı olan ne var arkadaşlar? doksan altı var. Kümenin ağırlığı bu elemanların nesidir arkadaşlar? Toplamıdır. Toplamak için arkadaşlar sıfır artı dört artı sekiz artı on iki artı doksan altı yazarsam gördüğünüz gibi sıfırın toplamada bir etkisi yoktur. Burayı dört parantezine aldığım zaman bir artı iki artı yirmi dört. İstiyorsanız son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı Formülünden de yapabilirsiniz. Buranın toplamı neydi arkadaşlar? Temel kavramlardan da hatırlayacağımız gibi n çarpı n artı bir bölü iki çarpı dört. Sadeleştirmelerimizi yapalım. iki. iki çarpı yirmi beş, elli çarpı yirmi dört. Buradan ne gelecek arkadaşlar? bin iki yüz gelecek. Sıradaki soruya geçelim. A doğal sayılarından oluşan n elemanlı bir küme olmak üzere kümenin elemanları toplamı iki n sayısından küçük ise A'ya sınırlı küme denir. Buna göre kaç farklı sınırlı küme vardır? Şimdi N burada ne oluyor arkadaşlar? A'nın eleman sayısı oluyor. Şimdi A'nın eleman sayısı ne? iki katı iki N. Bana kaç tane küme yazabileceğimi soruyor. Bu durumda benim neyi bilmem gerekiyor? Kümenin elemanlarını bilmem gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz sayılar büyüdükçe eleman sayısının iki katından ister istemez büyük oluyor. Bu durumda biz nereden başlayacağız? Küçük sayılardan başlayalım. En basit nereden başlayalım arkadaşlar? Bir elemanlı kümeleri alırsak ikiden küçük olan hangi sayılar var? Bir elemanlı aldığımız için sıfırı alabilirim. biri alabilirim. ikiyi alamam. Doğru mu arkadaşlar? O zaman bir elemanlı kaç küme yazabiliyormuşum? iki küme. Daha sonra iki elemanlı kümeleri düşünürsem toplamları kaçtan küçük olacak? dörtten. sıfır biri alalım. sıfır ikiyi alalım. sıfır üçü alalım. bir ikiyi alalım. Başka yazabileceğim bir küme var mı? Yok. Buradan da kaç küme geldi arkadaşlar? dört tane. Daha sonra da üç elemanlı kümeleri alalım. Toplamları kaçtan ol-, küçük olacak bu, e, elemanların? altıdan küçük olacak. sıfır bir iki, sıfır bir üç, sıfır bir dört, sıfır iki üç. Başka var mı? Yok. Eğer benim gibi siz de sistemli şekilde bir artış gösterirseniz yazmanız daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi dört elemanlı kümeleri alalım. Bu kümenin elemanlarının toplamı sekizden küçük olmak zorunda. sıfır, bir, iki, üç. E, toplamları kaç oldu arkadaşlar? altı. sıfır, bir, iki, dört. Toplamları kaç oldu? yedi. Başka alabileceğim bir küme var mı? Yok arkadaşlar. Deneyerek de görebilirsiniz. Toplamda iki tane burada, dört tane burada, dört tane burada, iki tane burada, on iki tane sınırlı küme vardır arkadaşlar diyebiliriz.